Yaptığımız kesit çiziminde gözden kaçırdığımız bir unsur olmuş. O da düşük döşeme. Neydi düşük döşeme? Islak hacim, banyo, WC gibi mahallerin döşemesinin normal kat döşemesinden daha düşük yapıldığı alanlar. Tesisat borularını gizleyebilmek için bunu yapıyorduk. Kesme düzlemi AA kesiti, kesme düzlemi bakın şurada ebeveyn banyosundan geçiyor. Ebeveyn banyosunun döşemesinin yandaki döşemeyle aynı hizada değil, daha aşağıdan devam etmesi gerekir. Yani şu bölgede aslında düşük döşeme var. Fakat bunu kesite işlemeyi unutmuşuz. Şimdi onu düzeltmemiz lazım ama onu düzeltmeden önce şöyle düşük döşemeyi şu görseller üzerinde size biraz daha açıklamaya çalışayım. Normal katın, yani kat döşemesinin doğrultusu kirişlerin hizasından ihtiyaç duyulan yükseklik kadar bir alt seviyeye iniyor. Burada bir ölçü verilmiş, 41 santim düşürülmüş. Neden 41 santim düşürülüyor? Bu bir WC'nin kesiti. Öncelikle onu belirteyim. Şurada görmüş olduğunuz elemanda Alaturka tuvalet taşı. Alaturka tuvalet taşının altında S denilen bir S'ye benzeyen bir pis su borusu var. Bu borunun binada düşey yönde duran pis su tesisatına bağlanması gerekiyor ucunun. Şimdi döşemeyi düşürmezsek eğer şu S şeklindeki boru alt kattan bakıldığı zaman, alt katın tuvaletinden ya da banyosundan bakıldığı zaman açığa çıkıyor, görünüyor. Bakın bu örnekte döşeme düşürülmemiş. Döşemenin üstüne gelip alaturka tuvalet taşı oturtulmuş. Altındaki bağlantı elemanları bir alt katın WC'sinden yukarıya doğru, tavana doğru bakıldığında köşede görünen bir tesisat borusu. Kötü bir görüntü var. Bu kötü görüntünün oluşmaması için düşük döşeme dediğimiz yapıyı uyguluyoruz. Döşeme düz devam ederken bir alt seviyeye düşürülüyor. Nedir bir alt seviye? İşte burada 41 santim olarak gösterilmiş ama burada kullanılacak olan bağlantı borusunun şekline göre, ihtiyaca göre belirleniyor. Bu da tesisat projesi oluşturulurken, çizilirken ortaya çıkıyor. Yani kaç santim düşürülmesi gerektiği. Biz ortalama minimum 25 santimden başlıyoruz döşemeyi düşürmeye. Kendi çizdiğimiz kesitte de ıslak hacimlerden geçen kesme düzlemlerinde bunu göstermemiz lazım. Amaç şuradaki S şeklindeki borunun alt kattan görünmemesi.
Bir çizim daha var burada, bakın. Şu şekilde döşeme geliyor. Bir kademe yapıyor. Aşağıya doğru iniyor. Yatayda devam ediyor. Sonra tekrar yukarıya kendi seviyesine çıkıyor. İşte burada bir havuz gibi yer oluşturuluyor. Bu havuz gibi oluşan bölgede tesisat borusu gizleniyor. Böylece alt kattan bakıldığında boru değil tavan görünüyor. Alt kattan bakıldığında bu bölgede tavan daha alçak oluyor. Tabii biz bunu hiçbir zaman düşük döşemeyi tavanın yarısında oluşacak şekilde yapmıyoruz. Banyo ve WC'nin tavanını olduğu gibi düşürüyoruz. Kendi projemize gelelim, kendi kesitimize gelelim. Bakın normal katın planı, kesme düzlemi burada. Ebeveyn yatak odası vardı şurada. Ebeveyn yatak odasının yanındaki şu küçük mahal ebeveyn banyosuydu. Şimdi buraya denk gelen yerde döşemeyi düşürmemiz gerekiyor. O da şurası. Yani şu bölgede düşük döşemeyi uygulamamız gerekecek. Uygulamamızda biz döşemeyi 30 santim düşürelim. Alt katta tavanında çok alçak olmasın. Offset 30 santim şuradan aşağıya iniyorum. Şu çizgiyi 30 santim aşağıya attım. Bir 15 santim tekrar yukarıya çıkacağım. Döşeme kalınlığı. Böylece toplamda 30 santim düşürmüş olacağım. Şimdi bittikten sonra ölçülendireyim. Burada bir düzenleme yapmam gerekecek. Kiriş geldi, bitti. Şurada kirişle döşeme birleşecek. Sıvayı trimledim. Şunu sileceğim ama sıvalar bir bütün olduğu için silerken dikkat edelim. Tamamı silinmesin. Döşemeyi aşağıya aldık. Şurada duvar çizgisi döşemenin içerisine girmeyecek. Şu çizgiye ihtiyaç yok. Kolon görünüşe giren kolon çizgisini trimledim. Duvar buradan başlayacak. Yukarıya doğru devam eden duvar. Şunu da silelim. Aşağıya doğru şu çizgiyi uzatalım. Evet. Baktığımda böyle bir görüntü oluşması gerekiyor. Şimdi bunun bu hizadaki bütün döşemelere uygulanması gerekecek. O yüzden bir tanesini yapıp diğerlerine kopyalayacağım. Şurası düşük döşeme. Normalde böyle bu şekilde yazmayacağız yazısını ama şu an görünsün diye yapıyorum. İçi de cüruf dolgu dediğimiz dolguyla doldurulması gerekiyor. Biraz daha taramayı sıklaştırayım. Şöyle ve şunu açalım. Evet. Şu şekilde düşük döşeme yaptık. Ve de ölçülendirirsek eğer ne yaptığımız daha net anlaşılır. Alttan 15 santim kiriş aşağıya sarkıyor. 15 santim kendi döşemesi var. 30 santim düşürdüm döşemeyi.
Evet, şurası düşük döşeme 15 santim, sarktı 15 santim döşeme, 30 santimde döşemeyi düşürmüş oldum. Tesisat borusu bu boşluğun içerisinde yer alacak. Betonarme olan kısım neresi? Betonarme olan kısımda bakın orayı da bir tarayayım. Taramaları daha sonra yapacağız ama şu an olay anlaşılsın diye şöyle göstermeye çalışayım. Evet. Kiriş, kiriş, döşeme, döşeme geldi. 30 santim aşağı indi ve devam etti. Ucu boşta gibi duruyor ama aslında boşta değil. Nereden biliyoruz boşta olmadığını? Bizim döşememiz şu bölgede, düşük döşememiz şu bölgede. Burayı kapatan etrafında kirişleri mevcut. Şu bölgeyi kapatan kirişler mevcut. Bir tek havalandırmaya denk gelen kısmı duvar dönecek. Onun haricinde solunda, sağında ve arkasında kiriş var. Döşemenin oturduğu yer. Sonuçta bu kirişler.